Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. on birinci Lem'a Lokman kardeşlerimizin iş yerinde Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla kendi nefsimizin ıslahı için bugün üçüncü, bugün üçüncü dersimiz oluyor bu. Birinci dersimiz Silivri'de Rabbimiz ihsan etti. İkinci dersimiz Hadımköy'de, üçüncü derste burada Erzurumlu kardeşlerimizin olduğu yerde Rabbimiz ihsan ediyor. Bizi Cenab-ı Hak bu cuma hürmetine, şuhur-u selase ve Recep hürmetine rızasına nail eylesin. Hepimize istikamet ihsan eylesin. Helal dairesinde bir hayat nasip eylesin. Haramlardan uzak etsin inşallah. Helal dairesinde bir hayat. Hayat imanla ve ibadetle güzeldir. Yoksa hayvanlar yaşıyorlar zaten. Hayvanlar muteberdir ve mübarektirler. Ama bizi onlardan ayıran, meleklerden üstün bir seviyeye getiren iman ve ibadettir. İbadetin de hülasası namazdır. Namaz kılınca insan ismine layık oluyoruz. Namaz kılmayınca insan ismine dahi layık olamıyoruz. İnsan ismine dahi layık olamıyoruz. Evet, her şeyde önderimiz, her şeyde rehberimiz, her şeyde kılavuzumuz Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetiyle alakalı bir dersi okuyoruz. on birinci Lem'a ikinci nükte. İmam-ı Rabbani Ahmed-i Faruki radıyallahu anhu demiş ki ben seyri ruhanide, tarikat mabeyninde, tarikat e, cereyanında, ruhani alemlerde, yani böyle e, ruhun daire-i hayatında, e, müşahede aleminde değil de orada böyle bir e, gezintiye çıkarlar kendilerine göre. Kat-ı meratip ederken, manevi mertebeleri kat ederken, tabakat evliya içinde, evliyaların da tabakaları var, muhtelif evliyalar içinde en parlak, en haşmetli, ihtişamlı, şaşalı, en letafetli, yani ikrama, ihsana, iltifata mazhar, en emniyetli, sünnet-i seniyeye ittiba, ittibaı esası tarikat ittihaz edenleri gördüm. Ya, sünnete uygun olunca o tarikat esas oluyor. Ona uygun olmayınca tarikat kelle-i şerif tarikatı oluyor. Her kim olursa olsun kelle-i şerif tarikatı olur. Bakın.
Hatta o tabakanın ami, böyle ümmi, böyle tahkiki, okuması, yazması yeterin, yeterli olmayan, yerinde olmayan ami evliyaları sair tabakanın, tabakatın has velilerinden daha muhteşem görünüyordu. O sünnete uygun olanlar. Evet, Müceddid Elfisani, İmam-ı Rabbani, yani iki bin yılının yenileyicisi olan İmam-ı Rabbani radıyallahu anh hak söylüyor. Sünnet-i seniyeyi esas tutar. Hayatın esası nasıl bu masanın esası ayaklarına bağlı, şu binanın temele bağlı, insanın vücudu kalbe bağlı, manen ruha bağlı olduğu gibi dinin de temeli sünnet-i seniyedir. İslam dininin temeli sünnet-i seniyedir. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı her noktada muhatap almaktır. Her cihette ona ittiba etmek, tabi olmaktır. İşte sünnet-i seniyeyi esas tutan Habibullah'ın, Allah'ın dostunun, yakınının zıllı altında. Yani onun vesayeti, onun gölgesi, tasarrufu altında makamı mahbubiyete. Makamı mahbubiyet Habib'den geliyor. Habib dost demektir. Allah'ın dostu olan makama çıkarır. Allah'ın dostu olmak, makam mahbubiyet. En son makamdır. En üstün makamdır. En emsalsiz makamdır. Ancak o makama da çıkmanın tek şartı, tek şartı sünnet-i seniyeye ittiba etmektir. Kendi şahsi hayatımda, kendi aile hayatımda, iş ticari hayatımızda, ticari hayatımızda, içtimai hayatımızda, her halükarda bu esas olmalı. Evimize girdiğimiz zaman evimizden sünnet kokusu gelmeli. Her tarafta nereye baksak bize sünneti hatırlatmalı. Eşyalar, konuşmalar, kıyafetler, karşılıklı muameleler. Nereye bakarsak, iş yerine girdiğimiz zaman nezaketinden, nezafetinden, nezahetinden tutunuz her şeye varıncaya kadar. Burası sünnet icra edenlerin yeridir dedirtmeli. Her halükarda bu nokta olmalı.
Pardon hocam.
Evet. Üçüncü nükte. Üçüncü nükte. Bu fakir Said, eski Said'den çıkmaya çalıştığı bir zamanda rehbersizlikten ve nefs-i emmarenin gururundan gayet müthiş ve manevi bir fırtına içinde akıl ve kalbin hakaiki içerisinde yuvarlandılar. Kah Süreyya'dan seraya, tepeden aşağı, kah seradan yerden yukarıya, Süreyya'ya kadar bir sukut, yani düşme, inme ve suud, uzaklık içerisinde çalkalanıyorlardı. İşte o zaman müşahede ettim ki sünnet-i seniyenin meseleleri, sünnet-i seniyenin meseleleri, hatta küçük adapları. Nedir o küçük adap? Yemeğe tuzla başlamak. Tuzla başlamak. Peygamberimiz başlamıştı. Bunu ben tartışma konusu yapmam. Şurada burada konuşmam. Peygamber aleyhissalatü vesselam başlamış mı? Başlamış. Bitti. Bu sözün bittiği yerdir. Söz sultanı odur. O konuşur, biz dinleriz. O der, biz yaparız. Bak, o konuşur, susarız. O der, yaparız. Başkası yok. Onunla bizim münasebetimiz budur. Ona iman etmişiz. Ona iktida etmişiz. Ona ittiba etmişiz. Ahd-ı peymanımız budur bizim. Ahd-ı peymanımız budur bizim. Ölünceye kadar. Ve bizi bu sahadan alıkoyacak ecel celladından başka yoktur. İşte o zaman müşahede ettim ki sünnet-i seniyenin meseleleri, hatta küçük adapları, küçük adapları. Hani şimdi elimizi yıkayacağız. Bak şimdi sofra geldi. Sofra yok. Elimi yıkadım. Hiçbir tarafa da elimi sürmedim. Hiçbir tarafa elimi sürmedim. Hatta ıslak. Ama sofra da kurulmamış. Ortada bir şey yok. Elimi yıkamışım. Adı bu. Sofra kuruldu. Elim ıslak. Gidiyorum elimi yıkamaya. Niye? Çünkü Peygamberimizden talimat öyle. Yemek yemeden evvel ellerinizi yıkayınız. Baba gidiyor yıkıyor. Anne gidiyor yıkıyor. Evlatlar da yıkıyorlar. Baba gitmiyor. Anne gitmiyor. Evlatlar da gitmiyor. Ön teker nereye giderse arka teker de oraya gider.
Başka türlü olmaz. Baba sünneti uygularsa o evde Peygamberimizin ruhaniyeti hakimdir. Baba uygulamazsa o ev viranedir. Yıkılmıştır ev. Yıkılmıştır ev. O evde hayattan bahsedilmez. O evde hayat, zaten namaz kılmayan bir evde mezaristandır orası. Namaz kılınmayan bir ev mezaristandır. Kabirdir yani. Sünnet-i seniyyenin meseleleri, hatta küçük adapları gemilerde hattı hareketi gösteren kıblenameli birer pusula gibi. Pusula gibi. Hadsiz, zararlı, zulümatlı yollar içinde birer düğme hükmünde görülüyor. Düğme. Nasıl şimdi gemide düğmeye basıyorsun ya, pusula olarak düğmeye basıyorsun, düğmelerle gidiyorsun sen. Düğme olmasa gidebilir misin yani? Mümkün değil. E şimdi manevi bir yolculuğumuz var kabre kadar. Kabre kadar manevi bir yolculuğumuz var. E bu yolculukta bize pusula görevi yapacak kimdir? Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetleridir. Pusula görevi yapacak. Bir manevi navigasyon. Sadece Allah'la buluşabilmenin yeganesi odur. Onun dışında kiminle gidersen git Allah'la buluşamazsın. Bediüzzaman'ın burada görevi nedir? Bizi peygamberimize sünneti yaptırarak intikal ettirmek. Süfyan geldi sünnetle, sünneti kaldırarak aramızı peygamberimiz açtı. Kur'an'ı kaldırarak Allah'la aramızı açtı. Ezanı susturarak namazla aramızı açtı. Ve derken dünyaya sevk etti, ahiretle aramızı açtı. Ama şimdi Bediüzzaman imanın altı erkanına bütün derslerde ehemmiyet vermek suretiyle, önemli görmek suretiyle altı esas üzerinde durduğundan önce imanlar sağlam gerek, temeldir. Ağacın kökü gibidir. Ondan sonra onun üzerine İslamiyet binası kurulur. Üzerine İslamiyet binası kurulur. Amcana bardak su getirir misin? İslamiyet binası onun üzerine kurulur ve o bina bütün zelzelelerden muhafaza olunması için o binanın sigortası sünnettir. O binanın hakiki sigortası zelzelelere karşı, her tür cereyana karşı sigortası ilahi sigorta olarak Peygamberimizin sünnetine uyma sigortasıdır. O sigorta olmasa devamlı ceza yeriz. Her yerde ceza yeriz. Ama her yerde yeriz cezayı. Ama olursa ölünceye kadar ceza bize kesmezler.
Kıble-i ameli birer pusula gibi hadsiz zararlı, zulümatlı yollar içinde birer düğme hükmünde görüyordu. Hem o seyahat-ı ruhiyede çok tazikat altında gayet ağır yükler yüklenmiş bir vaziyette kendimi gördüğüm zamanda sünnet-i seniyenin o vaziyete temas eden meselelerine ittiba ettikçe, tabi oldukça, yani en sıkıntılı durumda, en çıkmazda, yani her şeyin tükendiği bir noktada sünnet-i seniyenin o vaziyete temas eden meselelerine ittiba ettikçe benim bütün ağırlıklarımı alıyor gibi bir hiffet buluyordum. Yani hafiflik buluyordum, rahatlıyordum. Çünkü elimi yıkadığım zaman hemen e, asr hadise gitmiş oluyorum. Ne kadar önemli. Elimi yıkarken nereden geldi bu talimat bize? Asr-ı saadetten geldi. O talimata uygun elimi yıkadığım şu an nereye götürüyor beni? Hayalen asr-ı saadette Peygamber Aleyhisselam'ın toplumuna götürüyor. Sohbet halkasına götürüyor ve oradan dediğini duyuyorum. Dediğini duyuyorum. Duyar gibi oluyor. Evet. Böyle bir hal yani. Bir teslimiyetle tereddütlerden ve vesveselerden, yani acaba böyle hareket hak mıdır, maslahat mıdır diye endişelerden kurtuluyordum. Ne vakit elimi çektiysem, yani o sünneti bıraktım. Yapmadım. Yapmadım. O dedi, yatarken abdesti yatın dedi. Abdesti yapmadım. E bir sürü pis rüya gördüm. Çirkef rüyalar gördüm. İhtiyarımın dışında. Ama abdesti yaptım. Silahlıyım. Kimse bana dokunamaz. Silahlıyım. Abdest silahtır. Niye abdest aldım? Sabah namazına hazırlık için abdest aldım. Çünkü Peygamberim öyle demiş mesela. Öyle demişti. Öyle demişti. Ben onu dinliyorum. Kimseyi dinlemiyorum. Her kim olursa olsun dinlemiyor. Ama onun onun dediğini diyeni dinliyorum. Ama onun dediği gibi demek şartıyla. Bak Bediüzzaman'ı her cihette dinliyorum. Niye? elli dört elli beş yıldır dinliyorum. Niye? Onun dediği Peygamberimizin dediği gibidir.
Diğerleri kendi kendi şeriften konuşuyorlar. Kendisine renk katıyorlar. Bediüzzaman renk katmıyor. Olduğu gibi söylüyor. Kendini de göstermiyor Bediüzzaman. Buraya gelse içimizden bir insandır. İçimizden bir insandır. Elbiseleri eskidir. Ama yırtık değildir. Eskidir. Ama ama yırtık değildir. Pasaklı değildir. Pırıl pırıldır, tertemizdir. Eskidir. Süslü değil. Cafcaflı değil. Şaibeli değil. Böyle bir zat. Ne vakit elimi çektiysem bakıyordum tazyikat çok. Her taraftan bana günahlar saldırıyorlar. Bid'alar saldırıyorlar. Şimdi sünneti uygulayınca onlar çekiniyorlar. Gelemiyorlar. Ama sünnet uygulamayınca, mesela abdestliyim. Abdestliyim. Hiç kötü bir şey düşünemiyorum. Abdestliyim. Kötü bir yere bakamıyorum. Abdestliyim. Kötü bir söz söyleyemiyorum. Abdestliyim. Argo söz söyleyemiyorum. Bak, abdestliyim. Abdestliyim. Silah ya. Bu abdest mani oluyor her şeye. Hemen diyor ki abdestsin. Ne yapıyorsun sen? İkaz ediyor beni. Dikkatimi çekiyor beni. Ya. Tazikat çok. Nereye gittikleri anlaşılmayan çok yollar var. Yük ağır. Ben de gayet acizim. Nazarım da kısa. Yolda zulümatlı çünkü Süfyan her tarafı manen kapatmış. Allah'a giden bütün yolların önünü kesmiş. Kur'an'la irtibatımı kesmiş, peygamberle irtibatımı kesmiş, ibadetle irtibatımı kesmiş, manevi hayatımı tamamen bitirmiş. Her taraf zulümatlı, manevi karanlık içerisinde. Madden lambalar var. Gündüz gibi yapıyor her tarafı. Ama manen karanlık şu an namazımı kılmasam burası bana manevi bir zindan olur. Bu iş yeri kazancım da haram olur. Namaz kılmazsan kazancın meşru olmaz. Kusura bakmayalım. Yok. Kılmıyorsam kendim kılmıyorum. Zina ederek namaz iş yapabilir misin sen? Haram değil mi zina? Namazın ondan farkı nedir? Hı? Namazın ondan farkı nedir yani? Yalan söyleyerek ticaret yapabilir misin? Yok. Haram. Haram. Namazın ondan farkı nedir? Namaz hepsinin üstünde. Namazını kılarsan ne zinaya yaklaşabilirsin, ne yalan söyleyebilirsin, ne gıybet edebilirsin, ne itham edebilirsin, ne iftira edebilirsin, ne insanları hafife alabilirsin. Ne de manasız konuşursun. Her kelime anlamlı olur. Anlamlı olur.
Arza halife olarak gönderilen insan seviyesiz konuşamaz. Orduda asker seviyesiz konuşabilir. Konuşmasa daha iyi. Ama general, general bir kelime ağzından argo çıkarsa bitti. Olma yolundaysa engellenir, resen emekli ederler. Makam bu. E şimdi sen arza halifesin. Sen Allah'ın muhatabısın. Sen peygamberin muhatabısın. Sen Kur'an'ın muhatabısın. Sen ahiret yolcususun. Sen meleklerden üstün yaratılmışsın. Konuş bakalım şimdi. Boş boğazlık et bakalım şimdi. İnsanları güldür bakalım şimdi. Biz insanları güldürmeye mi, düşündürmeye mi gönderildik? Aklını kullanmayan güldürür, aklını kullanan düşündürür. Akıl sahibiyiz. Akıl sahibiyiz. Öyle kılınmışız. Nazarım da kısa, yolda zulümatlı, ne vakit sünnete yapışsam yol aydınlaşıyor. Allah Allah. Bak. Lambalar yanıyor işte. Ne zaman, ne vakit sünnete yapışsan yol aydınlaşıyor. Selametli yol görünüyor. Allah Allah. Ne güzel cümleler ya. İlahi ya. Yük hafifleşiyor. Müşkülat yok. Müşkülat yok. Tazikat kalkıyor gibi bir halet hissediyordu. İşte o zamanlarında <clears throat> İmam-ı Rabbani'nin hükmünü bil müşahede tasdik etti. El Fatiha. Derslerimiz kısa olacak. Böyle uzun değil. Vakit çok uzun. İnsanlar yorgunlar. Kazan.